Meral Akşener'in masaya tekme atması ve masadan kalkması ünlüleri de çok öfkelendirdi. Sadece halktan tepki gelmiyor arkadaşlar. Berrak Tüzünataç duygularını şöyle ifade etmiş. Böyle bir dönemde bu kadar psikolojik yıpranmış bir topluma, halka ve en ufak bir tutarlılığı bile çok gördünüz, unutmayacağız demiş. Selçuk Yöntem ise arkadaşlar, bravo Meral Hanım, böyle bir dönüşümü bir tiyatro oyununda bile hiçbir aktör yorumlayamaz, pes demiş. Öte yandan da Melek Baykal ve Fazıl Say Altılı Masa'nın aday olarak gösterdiği Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı diyerekten fotoğrafını paylaşıp destek verdiler ve masadan kalkanlara da sitem ettiler. Yani sadece toplumdan değil ünlülerden de Meral Akşener'in bu tutumuna öfkelenenler olmuş arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Su akar yolunu bulur. Siyaset her zaman